Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacak olursak biz Bedir Savaşı'ndan bahsediyorduk ve bu ayete geldik. İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddu an sebîlillâh feseyunfikûneha thumme tekûnu aleyhim hasra. Sonra thumme yuglebûn vellezîne keferû ilâ cehenneme yuhşerûn. Ayet nazil oldu. Ne zaman nazil oldu bu? Biliyorsunuz müşrikler Bedir'de mağlup olunca mallar toplamaya başladılar. Uhud'a hazırlanıyorlar ve üç bin kişi orduyla hazırlandılar. Sağdan, soldan, şuradan, buradan mal topluyorlar. Yunfikûne emvâlehum. Yani malları infak ediyorlar. Sırf Müslümanları, müminleri Allah yolundan alıkoymak için. Hatta Ebu Süfyan'ın bütün mallarını aldılar zorla. Ey Ebu Süfyan, senin mallarını alıyoruz. Ama şunu bil ki Lat ve Uzze yemin olsun ki bu malların iki katını sana vereceğiz. Neden biliyor musun? Çünkü Muhammed'in bütün ganimetlerini ele alacağız. Hele hele orada Ebu Bekir var. Ebu Bekir çok para yapar. Onu çarşı pazarında satacağız. Ömer'i satacağız. Osman'ı satacağız. Ali'yi satacağız diyorlardı. Hesap bu. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Mağlup oldular. İşte bu malları toplayınca <clears throat> Allah Tebareke ve Teala şu ayeti indirdi. Ey Resulüm, ey Resulüm. İnnellezîne keferû. Muhakkak ki şu kafirler var ya, şu inkarcılar var ya, şu tevhidi reddedenler var ya. İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddu an sebîlillâh. فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرًا ثُمَّ يُغْلَبُونَ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى جَهَنَّمَ يُحْشَرُونَ. Allahu Ekber. Ayet nazil oldu. Hemen Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hazırlık yapmaya başladı. Ve biliyorsunuz Uhud'da onlar gene hezimete uğradılar. Ama Müslümanlar ne oldu? Sırf ganimet yüzünden gaflete düştüler. Okçu tepesini bırakıp Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emrine itaatsizlik ettiklerinden dolayı orada neler neler çektiler. Değil mi? En sonunda işte toparlanıp galip geldiler. İşte diyor ki İnnellezîne keferû, muhakkak ki bu kafirler mallarını müminleri Allah yolundan alıkoymak için infak ediyorlar. Tasadduk ediyorlar. Ey Ebu Sufyan getir. Ey filan getir getir getir. Birçok mal topladılar. Yani o zaman olduğu gibi bugün de böyle yapmıyorlar mı? Değil mi? Gelip müminleri öldürüyorlar, Müslümanları öldürüyorlar. Ta kıyamete kadar bu böyle devam edecek. Hak ve batıl savaşı. فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً. Harcadıklarından dolayı o kıyamet gününde yani elem verici, zillet verici çok üzülecekler. Hatta o mallar alçaltıcı, zillet verici bir azaba dönüşecek. Sonunda küfür mağlup olacak tabi. Tekunu aleyhim hasra. Thumma yuglabun. Ve en sonunda mağlup olacaklardır. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى جَهَنَّمَ يُحْشَرُونَ. O kafirler var ya, o kafirler var ya, cehenneme sürülüp orada toplanacaklardır. Toplu vaziyette. Toplanma merkezi cehennem. Allahu Ekber. Neden ya Rabbi? Neden? لِيَمِيزَ اللّٰهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ وَيَجْعَلَ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ فَيَرْكَمُهُ جَمِيعًا فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا فَيَجْعَلَهُ فِي جَهَنَّمَ اُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ.
Diyor ki neden cehennemde toplanacaklar? Çünkü iyiyi kötüden ayırt etmek için. Ya bunun iyi kötü kafiri var mı? Evet var. Yani Ebu Talip, Ebu Leheb gibi olur mu? Yok. Amellerine göre onlar da müşrik olmalarına rağmen amellerine göre hesaba çekilecekler. Ama ebedi bir şekilde cehennemde kalacaklardır. Mesela Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki cehennemde en az azap görecek olan kimse amcam Ebu Talip diyor. Ayağının altında bir cemre, kor konulacak, beyni kaynayacak diyor. Bu en az azaba düçar olacak bir kişi. Diğerler düşünün. Ebu Leheb'le Ebu Talip bir değil. Ebu Cehil'le Ebu Talip bir değil. Olmaz. Amellerine göre. Allah onları cehennemde toplayacak ve kafirleri ayırt edecek. Ondan sonra ne olacak? O kafirler, o kötü insanları üst üste böyle koyup cehenneme atacaktır Allah. Ne diyor burada? Bak, لِيَمِيزَ الْخَب۪يثَ مِنَ الطَّيِّبِ وَيَجْعَلَ الْخَب۪يثَ بَعْضُهُ عَلَى بَعْضٍ. Bak, kötülük, kötü insanları öyle kişilikte kat, e, katmerleşmiş olanları üst üste koyup فَيَرْكُمُهُ جَمِيعًا böyle tepeleyip öyle فَيَجْعَلَهُ ف۪ي cehennem cehenneme atacaktır. Allah'ım bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. İşte ulaike humul hasirun. Onlar hüsran olan kimselerdir. Yani kendilerine yazık eden kimselerdir onlar. İki günlük dünyaya değer mi ya? İki günlük dünya şu an kafirlerin yaptıkları gibi. Değer mi iki günlük dünya için? Demek ki şunu anlıyoruz ki bütün kafirler bir değil. Amellerine göre kimileri mesela müminlere yardım edecek. Yardım ediyor değil mi? Çadır işte, yemek, şu bu. Allah yardım ettiklerinden dolayı rahmeti gereği onların azabını hafifletilecek. Hafifletecek cehennemde. Ama ebedi bir şekilde orada cehennemde kalacaklar. Tıpkı Ebu Talib'in azabı olduğu gibi. Onlar da amellerine göre öyle cehennemde yanacaklar.